Kıymetli hazirun, Miraç Allah'ımızın yarattığı, hep anlatırım, şu gördüğümüz kainatı gezmektir. Miraç kainatı gezmektir. Berat gecesi kainatı yaratan Rabbimizin yapmak istediklerini meleklere, peygamberlere efendim Berat gecesi de bildirmesidir. Özet, Miraç yaratılan bu kainatın bir kişi tarafından, o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bütün ayrıntısıyla gösterilmesi ve onun yaratılanı şöyle gören birisi olsun. Berat gecesi ise bu yaratılanın içerisindeki neler oluyor? Mevla Teala sonsuz ilmiyle bir kısmını bildiriyor. Özet bu. Şimdi bunu ufak açalım. Miraç, Cebrail Aleyhisselam bu kainatı gezen, en hızlı gezenlerden birisi. Onun da bir hududu var. Oradan başlayalım. Ancak Sübhanellez Bismillah Esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksalizi barekna havlehu li nuriyehu, gösterelim min ayatina, yarattığım şu kainatı gösterelim diye. Yani bu kainatı Mevla yaratmış. Gören yok. Meleklerin de hududu var. Belirli sınırları geçemiyorlar. Bir adım daha gitsek yanarız diyorlar. Ancak muradı ilahi, Rabbimiz böyle murad etmiş. Bir gören olsun. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buna bütün arş, levh, kalem, efendim mükevvenat, onun dışındaki inde sidretil münteha, kainatın sonu indeha, ondan sonra cennetül meva, cennet alemi dünyayla alakalı değil o. Birbirine bağlantılı değil. Bunları da gezmiş, başka alemler vesaire bilmiyoruz. Ona boyumuz yetmiyor. Açıklanmayan şeyi de söylüyor. Hasılı Rabbimizin yarattığı kainatının gezilmesi, görülmesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz bunları nasip etmiş. Ve zaman ve mekan olmaksızın ne zaman var ne mekan var. Efendim Rabbimiz Celle Celaluhu ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim feevha ila abdihi ma evha, Rabbimizin Habibine vahyetmesi. Peki Berat Gecesi nedir? Adetullah denir. Bir misal verebiliriz. Bizi kim yarattı? Dünyayı kim yarattı? Bizim yaptığımız bütün her şeyi kim yarattı? Allah'ımız Celle Celaluhu yarattığı bu mevcudata baktığımız zaman buna adetullah deniyor. Mesela bir insan bir şey yapacağı zaman onun başındaki adama yapılacak şeyleri söylüyor. Yani oradaki bir aylık, bir yıllık, daha sonrasını söylemiyor. Onu kendisi tasarlıyor. Bu bir meseleyi anlatabilmek. Kainatın sahibi Allah bizi yarattığı için yaratılışımız kendisini anlamamız açısından böyle bir hilkat, efendim yaratılışımızı Rabbimiz Celle Celaluhu hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin sıfatlarından bir zıl vermiştir. Bu da çok uzun bir konudur. Ha, Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri kendisi görür, bize de görme kabiliyetini vermiş. Ama bizim görmemizle onunkisi aynı değil.
Onun ilim, ilmi sonradan oluşmamıştır. Biz okudukça öğreniriz. Mevla Teala sonsuz ilim sahibidir. Sonradan bir şey öğrenmez haşa haşa. O onun ilmi sonsuzdur. Şimdi Mevla Teala bu yarattığı kainat dün yarattı. Bugün yaşıyoruz, yarın yok olacak. Yarattığı kainatta meleklere yapılacak işleri bildiriyor. Kendisi efendim bu kainatın içinde dışında haşa böyle bir olay yok. Yaratandır o. Şimdi meleklere levh-i mahfuzda Rabbimizin muradını öğrenirler. Daha kolay bir misal. Kur'an-ı Kerim'i Rabbimiz levh-i mahfuza indiriyor. Levh-i mahfuz dünya semasının dışında, kainatın dışında kürsü vardır. Kürsünün dışında levh vardır, levh-i mahfuz. Onun dışında kalem vardır, onun dışında arş vardır. Bunların hepsi bir misket gibidir. Bunun gibi farklı alemler Allahu alem var. Rabbimiz bu kainata diyelim ki Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an'ı gönderiyor. Levh-i Mahfuz'daki mukarreb melekler bunu alıyor. on gün içerisinde tefsirlerdeki kayıt dünya semasına getiriyor. Sıkı durun. Cebrail aleyhisselam da dünya semasından yirmi üç senede söyleyin şimdi kime geliyor? Resulullah Efendimiz'e geliyor. Olay bu. Cebrail aleyhisselamın muhatap olduğu dünya semasıdır. Mesele budur. Ha, levh-i mahfuza gider mi? Gider. Miraç'ta bu olmuştur zaten. Onu anlatmaya çalıştı. Berat gecesinde melekler bizden tabiri caizse en meşhur Cebrail aleyhisselam, Azrail aleyhisselam bir yıl evvel kimin öleceğini öğrenir. Bu muazzam bir şey gibi görülür. Fakat perdeyi bir kaldıralım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kıyamete kadar olacak hadiseleri Rabbimiz bildirdi mi bildirmedi mi? Fevha ila abdi ma evha. Yani ve ma yantuku anil heva in huve illa vahyun yuha. Kendisine ne vahyedildiyse, şimdi bu kainatı yaratan Allah ne yaptığını, ne yapacağını biliyor. Neye benzer? Allah'ın yarattığı maddeyi Allah'ın verdiği akıl ile adam çözüyor. Yaptığı makineyi, yaptığı binayı bu on sene gider, elli sene gider diyor mu demiyor mu? Bir doktor adamın ciğerine bakıyor. Bu ciğer bu bedeni efendim bir yıl taşır. Tahmini olarak bunu tahmin ediyor mu etmiyor mu? Ediyor. Bu geleceği bilmek değildir ki. Bu kullanımı Mevla Teala yarattığını biliyor. Onun için lazım olan mühim meseleleri de mesela Resulullah Efendimiz, esas meseleye geleceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, kıyamete kadar olanları bilmesi aslında şunu söylemek lazım. Evet söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyameti değil, kabir alemini anlatıyor mu anlatmıyor mu? Kabirden kalktığımızda mahşerde güneşin tepemizde olduğunu, açlık ve susuzluk içerisinde olunacağını, insanların orada elli bin sene, beş yüz bin sene ayakta bekleneceğini Resulullah söylüyor mu söylemiyor mu?
Gelecek işte bunlar. Yani Azrail'in bir yıl ölümleri bilmesi ne ki? En meşhur letuftahannel Konstantiniye, İstanbul fethedilecek. Felen ya'mel emir emiri ve len ya'mel ceyşü zalikel ceyş. E, e şimdi Fatih Sultan sekiz yüz otuz sene sonra İstanbul fethedildi mi edilmedi mi? E bu gelecek bu. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu yarattığı kainatı böyle meleklere, peygamberlere, velilere de bildirir. Velilerden bazısı vardır dünya semasını okur. Bazıları vardır ki levh-i mahfuzu okur. Muhittin Arabiler gibi. Levh-i mahfuzu da okuyanlar vardır. Onu haftaya bana hatırlatın. Bu, bugün biraz ders uzadı. Yani bu meselenin üzerine durayım. Yani peygamberlerin, velilerin, ariflerin efendim ledün ilminden ziyade peygamberlere vahiy, alim velilere de ledün ilmi, bu mesele uzun gider. Hasılı burada çok işler var. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hasılı miracı Resulullah Efendimizin maddi alemi gezmesi, Berat gecesinde yarın akşamı da Rabbimizin Celle Celaluhu'nun sonsuz ilmindeki ayeti okuyalım. Hamim vel kitabı min inna enzelnahu fi leyletin mübareke inna kunna munzirin fiha yufraku. O gece kullu emrin, her iş hakim, ezeli ilimde benim hükmettiklerimi o gece levh-i mahfuzuma murad ettiğimi bildirir. İsrafil aleyhisselam öğrenir. Göklerle ilgili Mikail'e verilir. Yerle ilgili ise Cibril'e verilir ve bu iş böyle devam eder. Çık için içinden çıkabilirsen. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ama bunları özet olarak da bilelim. Yani Miraç nedir? Berat gecesi nedir? Bu meseleler güya konuşuyorlar işte. Böyle mübarek gece var mı yok mu? Ne ya? Ne acayip bir şey yani. Her taraf şey dolmuş ya. Ya Rabbi hadsizden sizlerden bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Rızana nail eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. İyilerle karşılaştır. Haddini bilen, dinini, ezanını, bayrağını, mukaddesatını bilen insanlarla karşılaştır. Hadsiz, densiz, ezansız, bayraksız, vatansızlardan. Dünya ahirette Rabbim bizleri uzak eylesin.